İşte Analiz programı olarak İzmir'de Notser Bilgisayar'a konuk olduk ve yanımızda Cem Bey var. Cem Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Cem Öntürk, 1988 İzmir doğumluyum. 17 yıldır bilgisayar sektöründe çalışıyorum. Buca Endüstri Meslek Lisesi'nden mezun oldum.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Şirketimizi ilk olarak 2013 yılında şahıs firması olarak kurduk. İlerleyen süreçte 2017 yılı itibariyle kurumsallaşmaya gidip marka tescilimizi de yapıp daha kurumsal hale geldik.
Hizmet alanlarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Hizmet alanımız Türkiye genelinde 17 ilde ve 112 farklı noktada bilgisayar bayisi müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Türkiye genelinden dizüstü bilgisayar kullanıcıları veya firma sahipleri ürünlerini bize gönderiyorlar. Biz ürünlerini onarıp tekrardan kendilerine kargo ile ücretsiz olarak gönderimini sağlıyoruz. Aylık ortalama 1000-1200 adet ürün onarımı yapıyoruz.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Hizmet verdiğimiz bölgeler genellikle Ege bölgesi yoğunlukta olmak üzere tüm Anadolu'ya hizmet veriyoruz. Tüm Türkiye'den ücretsiz kargo ile hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Müşteri hizmetlerinden telefonla gönderi bilgisi alıp ücretsiz olarak kargoyla ürününüzü bize gönderebilirsiniz.
Sektörünüzle alakalı gelişmeler hakkında neler söylemek istersiniz?
Geçmişte sadece masaüstü bilgisayarlarla başlayan teknoloji hayatı dizüstü bilgisayarlar ve yapay zeka destekli giyilebilir teknolojilerle sürekli arttığı için hayatımızın her alanına artık giriş yapmış bulunmakta. Ve bizler de bilgisayar teknik destek ekipleri olarak kendimizi bu noktada biraz daha fazla geliştirip, daha fazla uzmanlaşıp ve daha fazla kurumsallaşıp daha üst seviyeye onarım hizmeti taşımamız gerektiği için bunlara karşı bir hazırlık içerisindeyiz. Gelecekte yeni çıkacak ürünlerle alakalı da çeşitli Ar-Ge'ler yapıp bunların da onarımını sağlamak için gerekli altyapıyı hazırlıyoruz.
Cem Bey, kalite politikanız nedir?
Notser Bilgisayar olarak 5 yıl önce faaliyete soktuğumuz bir sene işçilik garantimiz mevcut. Bizim için her şeyden önemli olan kullanıcının memnuniyeti ve garanti güvencesi. Genellikle satış yapılan ürünler zaten 2 sene garantili olmakla birlikte onarım yapılan ürünlerde genellikle 3 ay onarım garantisi veya en fazla 6 ay onarım garantisi veriyor firmalar. Fakat biz 5 yıl önce 1 sene onarım garantisi hizmeti başlattık ve bunun için ekstra bir ücret talep etmiyoruz. Yapılan her üründe 1 sene işçilik ve onarım garantisi mevcut olup güvenle kullanıcı notebook'unu kullanabilmektedir.
Sektörünüzün sıkıntılarını anlatır mısınız?
Sektörümüzde yaşamış olduğumuz en büyük sıkıntı kullanıcı yönünden bakarsak zaman sıkıntısı mevcut. Artık teknoloji ürünleri herkesin eli ayağı olduğu için genellikle bırakılan ürünün çok kısa sürede tamir edilip çok kısa sürede teslim edilmesi gerekiyor. Bunun haricinde ise teknik kısımdan baktığımızda bazı yedek parçalarda ithalat yapan firmalar veya distribütörlerin hala yedek parça sorunları mevcut olabiliyor belli dönemsel zamanlar halinde. Bu konuda bizi İşimizi aksatan en büyük sebeplerden bir tanesi. Distribütörlerin bu konuda biraz daha ihtiyatlı davranıp bunlara bir çözüm getireceğine inanıyoruz.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bizi bu noktalara taşıyan ve bize destek olan tüm bayilerimize buradan çok teşekkür ediyorum. Kendileriyle uzun yıllardır çalışıyoruz. Birbirimize çok emeğimiz var. Gelecekte de daha iyi noktalarda, daha iyi şartlarda çalışmak üzere kendilerine de buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.